Evet arkadaşlar, bugün Hasan'ın demiş olduğu korku oyununa girdik de ne kadar korkunçsa artık.
Şimdi.
Allah ee,
Benim dediğim yerine gelsin.
girmesin. Bak şu hareket edecek.
O geliyor. Ne yapıyoruz?
Kaçacaksın dem.
Sen beni mi korkutacaksın karı? Sen beni mi korkutacaksın? Lan oğlum korkunç değil diyorum, inandıramıyorum. Hasan diyor alt, altıma ediyorum diyor. Oğlum diyorum. Lan Roblox'ta ne kadar korkunç olabilir Hasan?
Ee, valla e, rüyalarınıza girebilir bu korku oyunu. Çünkü öyle böyle değil. Yıllar önce oynamıştım. O zaman korktum.
Oğlum korkma, senin apartman arasına benzemiyor.
Yemin ederim hala tırsıyorum.
Ha. <chuckles>
Oğlum benim apartmanın arasında ne var?
Ya karanlık ya, bir ara sigortayı kapatırım diye korkuttum, adam ta on metreden koştu.
<chuckles>
Şey, bu arada kanalım biri yok. Kansız kaldım. Fida.
Ulan sanki yaratık seni havada yakalayamayacak.
Lan kolsuz kanatsız mı kaldın Hasan?
Hadi başlıyorum kızlar.
Hadi. Lan kızlar deme, döverim bak.
Bu kim lan?
Aa,
Kim lan bu açıya giren? Yürü git. Tamam hadi başlıyor.
Katlasası.
uyarı oyun yanıp sönen ışıklar ve jumpscare içerir.
Jump scares hani yoktu Hasan? Al jump scare korkutur.
He?
Jump scare.
Tamam, jumpscare yok demedim ki ben. Lobide yok dedim.
Ay, tamam, jump scare'dan çok mu? En fazla o korkutur. Niye? Çaa diye çığlık atıp çıkarsa aa, ondan korkarız.
Aa, oyunda oyunda böyle başlamıyorduk.
Aa, koşma süresi varmış.
Böyle bir aynen.
He.
Böyle bir yerde başlamıyorduk. Aa, oyun baya baya değişmiş. Yıllardır oynamıyorum ya.
Acaba nereye gidiyoruz hadi. Oğlum hiçbir bok olmadı, kapıya gittim de. Etrafı dolanak bakalım.
Beyler yakalanan ilk Hasan olsun da.
Koşmam.
Tek isteğim o. <laughs>
Niye?
Bir bağırsın lan.
Şu an korkmuyorum çünkü, çünkü
Çok merak ediyorum. O kadar korkuyorum dedi ya, o yüzden.
e, ne diyor? Sinan çevir.
Şey diyor, bu kapı da kilitli görünüyor. Belki de arka kapıyı kullanmalıyım diyor.
Hmm. Oğlum bur burada bu ne lan?
Arka kapıyı kullanmalıyım diyor.
Kan var.
Arka kapı. Nerede lan? He, şunu diyor.
Arka kapı dedi.
Ha.
Şurası olmasın.
Sinan, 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 Sinan senin kanın sıçramış lan.
Ha. Ne alaka oğlum?
<laughs> Aa, buraya giremiyoruz. Bura olabilir.
Açtım.
Oğlum oyun baya baya değişmiş. Burada kesinlikle garip şey- bir şeyler oluyor.
Bu ne? Burası neresi?
Oğlum şurada biri var.
Hı.
Ananı o ne lan?
Tabu kapat.
Orada biri var.
Bizi kovalamayacak öyle değil mi?
O ne lan?
Ne yapıyorsun lan? Keltoş.
Selamünaleyküm dayı.
Yanına gitsene.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne yapıyor? Şeyini mi tutuyor? Yo.
Geldim dayı, ne var? Bir şey, bir şey, bir yazı çıktı.
Konuş. Konuş diyor.
Ne diyeyim lan?
Konuşalım.
Red mi blue mu?
Sorumu cevapla diyor. Sorumu cevapla. Hangi soru?
Red or blue. Kırmızı veya blue.
Oğlum okumadan geçtim.
E, kırmızı veya mavi diyor. Hangisini diyelim?
Kırmızıya bastım.
Ben de.
Lan yeşile basmam yok mu lan?
Efe sen de kırmızı.
En absürtüne basacağım.
Hayır yeşile basma.
Ya
Kırmızı veya mavi diyor.
Kırmızıya bas Efe.
<laughs> Efe kırmızı.
Bastı. Evet, şimdi.
Allah.
Oğlum ne yapacağız şimdi?
Gezelim. Aa bak burada çanta var.
Kapı.
Oğlum burada çantalar var. Okul mu burası?
Oğlum ne, ne bileyim.
Aa Nike çanta var la burada Efe.
O, bu ne yerdeki sandalye sandım lan, çantaymış.
Biraz reklam yapmış gibi olduk ama. Değil mi? Aa kapı kapı.
Aa kapı var.
Kapı kapı açtım.
Aa, kapıdan mı gidiyoruz? Aynen.
Açtım.
Aynen kapıdan.
Spor salonunun diğer tarafına gitmem gerekiyor.
Beyler.
Gelin.
Oğlum ses, sese bak lan. Koşun bir bakayım. Oo sesi bak.
Evet çok, çok iyi oğlum.
Tam gerçekçi yapmış. He.
Kapı bu mu? Yo bu değil.
Yok şurada da kapı var.
Oğlum çatıdan birisi fırlayacak lan şimdi.
O kapıdır o zaman.
E,
Anahtar gerekiyor diyor.
Kapıdan çıkacak.
Anahtar gerekiyor.
Anahtar nerede olabilir? Girişte olabilir. Dolapta olabilir.
Ya da potanın içinde.
ya da dayı da olabilir.
Sinan sen altı, altıncı sınıfta potaya basket attığında kenarda durmuştu, hatırlıyor musun?
Ha. <chuckles>
<laughs> Oğlum onu nasıl başarmıştın ya?
Olabiliyor oğlum bazen.
Aa şurada da kapı var Hasan. Şuraya mı girsek?
Bak burada kapı var bak. Buraya girelim. Aa açıldı.
Aa açıldı lan.
Nerede?
Aa bura ilk başladığımızda değil mi?
Spor salonunda mı? Oğlum neredesiniz lan?
Gelsene.
La gel.
Geliyorum. Ha o taraf.
Oğlum burada havuz var la, yüzelim mi? Efe ben atlıyorum.
Anahtar burada olabilir mi?
Atlıyorum ben. Efe bana
Dur
Allah Allah
bak,
dur dur.
Allah.
üç, iki,
Havuz yok.
Şşt, şuradaki ne lan?
tüh atlayamıyoruz ya.
Şurada mavi bir şey var.
Şey o.
Simit.
E, ay, de, simit simit. Simit. Oğlum simit diye bir oyun vardı la, hatırlıyor musun? Ama hiç sevmezdim fazla ya. İnsanlar
Şeyde oynuyorduk biz parkta. Aha anahtar kesin burada.
bir- Burası kokuyor.
Burası kokuyor.
Yeah.
Çöp olduğundan olabilir mi?
Oo.
Iy, çöpe bak. Iy, sinekler ulu- uçuşuyor.
Lan. Oğlum şu Valorant, Valorant'a ne çok benziyor lan.
Not var dur.
Aa kediye bak, çok tatlı. Yerim lan ben bunu. Ay.
Dur bir not, notu çevirmem lazım. Notu çevirelim.
Beyler.
Not nerede?
Ya,
Üzerinde kiraz çiçekleri açar.
ya Sakura ağacı değil mi lan o?
Hangisi?
Üzerinde diyor kiraz çiçekleri açar diyor.
Tamam.
Geliştir mi diyor. Öyle bir şey.
William mı yazmış?
Ha?
William mı yazmış?
William ha.
He.
Kiraz çiçekleri diyor bilmem ne.
Efe çok tatlı değil mi? Şunun tipine bak ya.
Ha.
Orada çöplerin ne işi var acaba?
Oğlum nefes aldım ya sonunda, kokuyordu orası. Aha. Ne diyor?
Ne diyor?
Anahtarı buldum.
Anahtarı buldum. Spor salonuna gitmeliyim.
Oğlum burada ne oluyor lan?
Aldım.
E, ü- dö- dört tane mum yakılmış, iki tane şey var yerde.
Aldım. Yerde de Çince mi nece yazılar var.
He.
Gidelim.
Bu oyunun yapımcısı Çin'di san- Çinliydi sanırım. Çünkü oyun oyun
Lan buradan geçilmiyor mu? Hay anasını. Şu köşeden geçerim dedim.
haha.
Havuza niye atlanamıyor? Oğlum bu ne lan merdiven gibi?
Hasan.
Merdivenin üstünde koltuk var.
Hasan dur oğlum, odanın ışığı yanıp sönüyor lan, bir şey gelecek bu arada, ciddiyim.
Koltuk gibi.
Hangi oda? Hangi oda?
Oranın.
Oğlum kedinin gözünde hani lazer vardı ya, o yanıyor sanıyordur sende. Oğlum buraya girek mi? E, Sinan gel gel, burayı açmayı dene anahtarla bir.
<unintelligible>
Burada kapı var çünkü.
Hayır, işe yaramıyor. Şey çıkmıyor ki bir kere E çıkması lazım. O kapı aç
Burada not var ama not defteri boş. Oğlum beni niye beklemiyorsunuz ya? İnsan şey arkadaşını e, yarı yolda mı bırakır ya?
Bekliyorum içeride.
Evet.
Boş bende oğlum.
Başıma bir şey gelse anasını. Başıma bir şey gelse.
Hasan tırstın mı Hasan?
Allah Allah. O, o- oğlum potalar bile güzel lan.
Hasan tırstı.
Şu potalara bak hep.
Hasan tırstı. Açıyorum.
La bu kapı, bu kapı.
Tamam.
Bela tavandan bir şey atlayacak, hazır olun.
Açtım. Bu ne oğlum yine dışarısı. Ben de içeriye gireceğiz sanıyorum ya. Bodrum niye arıyoruz kardeşim ya?
Bir bodrum ara. Hayır, dışarıda nasıl bodrum arayabiliriz? Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Hasan s- sen gidip de.
bir liranız var mı? bir liranız? bir liranız var mı? Ben şuradan mavili bir kol, e, kol almak istiyorum ve pembe bir gofret almak istiyorum.
Dayı gelin not var. Efe gel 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 not var.
Bakalım. Nerede? Oğlum bura tuvalet lan.
Da.
Oğlum tuvaletin kapağı açılır mı? Sıçmam geldi.
Dur şunu çevirelim.
Ne yazıyor? Leon yazmış. Leon. Leon yazmış. Şeyi.
Onları taklit etmeyi seviyor. Dikkatli olun, kendinizi aldatmayın. Çok geç olmadan şimdi geri dönün diyor.
Leon. Geri dönelim hadi. Aa şurada da not var.
Niye geri dön?
Burada da not var.
Tabii ki geri döner miyiz?
Aa!
Dönmeyiz tabii ki de.
Oğlum şuna bakın. Neredesiniz?
Burada
Buradayım, kapıyı açtım. Aa, bodrum buldum.
Şuna bakın, şuna şuna. Bak bak.
Bakalım.
Resme bakın.
Ne?
Hem bir şey diyor. Sakura.
Bu ne lan? Sakura.
Sakura.
Sakura ağacı diyor. Tamam, sakura ağacı.
Oğlum bu kadın bu kadın kim lan?
Çiftliğin ortasında bir sakura ağacı nasıl büyüdü?
oğlum Sinan burası sizin hangi dedi lan?
Şey diyor.
Şey e, elektrik katı vardı ya sigorta, oraya çok benziyor lan.
Hı.
<laughs> Vallahi.
<chuckles> Oğlum bizimki daha korkunç lan. Oğlum bizimki daha korkunç.
Tabii oğlum.
Oğlum bu arada hiçliğin ortasında bir sakura ağacı nasıl büyüdü diyor.
Burada kapı var.
Oğlum burada Gucci markası var lan.
Sizce?
Telif hakkı yenmiş.
Sizce nasıl büyümüş olabilir?
Oğlum.
Oğlum basit birisi gelmiştir, ekmiştir, büyümüştür.
Oyun öyle.
Anahtar iki gerek.
Ananı.
Bu ne lan?
Lan açın kapıyı.
Anahtar. Aldım.
Allah belanı vermeye.
Oğlum
Lan.
Anahtarı aldım.
oğlum.
Oğlum!
Açın.
O ne lan? Sen beni mi korkutacaksın karı? Sen beni mi korkutacaksın lan?
Yok yok. Bu şu an korkutmuyor ama ikincisinde ne?
Aa kapının içinden geçtik lan, nasıl oluyor?
Açtım kapıyı. Kapıyı açtım. Aç. Oğlum aa, kız sandım lan bunu git şeymiş. Gitar diyecektim ya bu şeyde. Bunun ismi neydi?
Piyano.
Unuttum ya. La oğlum ne piyanosu la, şunu diyorum şunu.
Şey.
Piyanoya benziyor mu bu?
Keman. Sen piyanoyu diyorsun.
Allah Allah.
Aha bodrumu buldum. Burada bodrumun ne işi var acaba?
Ben ben burada ya ben bu ben
Ya tamam. Sahne, sahne altı diye bir yersi var. Onu biliyorum da sahne altında da bondum olmaz ki.
Gelin dayı gelin.
ben burada yazı yazıyorum.
Sahne arkası olur. Oğlum bir şey var lan burada. Ne
Aha geliyor.
Kanalizasyon mu?
Karşıdan. Ka
Işık niye yanmıyor ya?
Kanal kanalizasyon mu lan bura?
Ha kanalizasyon. Bodrum'dan kanalizasyon ne alakası var? Geçenki oyunda da öyleydi.
Hiçbir fikrim yok.
Hayır bir merak ediyorum. Bu yapımcılar amacı ne?
Bodrum'da kanalizasyon ne alaka?
Aha kırmızı ışık yandı. Bir şey gelecek.
Ha geliyor. Geliyor zaten. Garı geliyor. Yine geliyor. Ya oğlum bağıracak bak. Bağıracak. Kulaklığımı çıkartayım ben.
Ne alaka, bağırmayacak ki.
Bağıracak dedim ya. Al hani? Al gördün mü?
Bağırmadı, sadece ses çıktı.
E, tamam jumpscare'la korkutuyor bizi. <chuckles>
Oğlum şu an başlamadık.
Kapıyı açıldı hadi bak.
Oyuna başlamadık ki şu an zaten. Daha.
Açtım.
Aha!
Burası nere oğlum?
Aha! Aha burası işte oyunun başlangıcı. İşte oyunun başlangıcı burasıydı.
O
Oğlum
Önceden oyun aynen oyunun başlangıcı önceden burasıydı.
Bodrum'dan
Mid Midnight Tokyo'ya benziyor lan.
Bak ilk başlangıç A- Efe duydun mu? Oyunun başlangıcına ek, bir şeyler eklemişler. Oyunun başlangıcı buraydı ve müzik sesi buydu. Bak duyuyorsunuz mu müziği? Dinleyin, müzik sesi buydu. Değişmemiş hala. Değil mi işte? Vay be.
Nereye gidiyoruz oğlum? Dümdüz mü?
Gel gel. Takip et beni. Ben biliyorum. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Allah belanı.
Jumpscare çıktı. <chuckles>
Ya yaydırıp nereye gidiyorsun? Oğlum şimdi oyun yavaş yavaş zorlanacak. Bir şey söyleyeceğim. Dur. Dur dur. Girmeden önce size bir şey diyeceğim. Şimdi bir e, ileride şey olacak.
Ne oldu, çok mu korkuyorsun? İstiyorsan çıkabilir.
Hayır. Korkunç değil.
Sen gelme.
Hayır şey olacak. Labirent olacak, tamam mı? Ayrılmayın birbirinizden. Ben yolları az bir şey biliyorum. Bir de harita olacaktı sanırım. Yollarda. Ve odalara saklanmaya bakın. Çünkü odalara saklanmazsanız sizi yakalar. Başlangıç atar buraya. Haberiniz olsun. Tamam mı?
İyi.
O yüzden Hasan'ı ne yem edeceğim.
Gizli kapının anahtarını bul. Kürt sanat müziği mi söylüyor lan bu?
Dur lan anahtar
Lay lay lay. Gelin.
Bu ne söylüyor lan?
Gelin takip et takip et.
Güzel söylüyor ama ha. Güzel söylüyor. Oğlum güzel söylemiyor mu sizce?
Oğlum ses ses.
Aa ses sustu kesin gelecek.
Geri gidelim, geliyor mu? Gelmiyor. Tamam.
Arkadan gelirse ne at yiyecek?
Bokumuzu yeriz.
Aa geliyor yine gel. Aa orada bir resim var dayı. O ne lan orada? Orada bir şey var oğlum. Birisi oturuyor.
Oğlum biri geliyor lan.
Oğlum nerede?
Lan geliyor lan, kaç lan kaç lan.
Neredesiniz oğlum? Oğlum neredesiniz?
Lan kaç.
Kaybettim sizi.
Arkandayım arkanda.
Allah Allah Allah.
Efe'ye doğru geliyor.
Oğlum ne yapacağız? Kalp atışı lan bu.
Tamam işte geliyor, yaklaşıyor.
Bizim kalp atışımız değil mi?
Tamam yak- yaklaşıyor demek ki.
Buradan mı? Burada resim var.
A- kadın burada.
Şarkı güzel ha.
Kadın şurada. Tam yan, tam solumuzda.
Yaklaştı. Ha, sesi takip ederek mi buluyorsun oğlum?
Allah. Hayır hayır, bulmaya çalışmayacağız onu. Kaç lan kaç lan kaç.
Allah geliyor.
Hangi yön?
Oğlum koşma bitiyor. Ne yapacağız şimdi? Arkamızdan geliyor.
Çift çift. E, Efe beni takip et. E, aha. Lan gel.
Ne oluyor oğlum?
Beyler.
Gel gel gel. O, odaya gir Sinan, odaya gir, odaya gir.
Kayboldum.
Açılmıyor. Aç aç aç.
Lan anahtar anahtarı çıkıyor. Allah belanı vermiyor.
Oğlum yakaladı ya. Oğlum yakaladı. Bak dedim
O
Aa
jumpscare dışında bir şey.
aa bak,
anahtarı buldum.
Tamam.
anahtar falan istemiyordu odalara girmek. Biraz değişmiş görüyor musun dediğim gibi ama hala labirent duruyor başlangıçtaki.
Bul.
Gel gel Sinan buradan gidelim gel. Lan gel gel. Harita vardı burada bir yerde çünkü.
Bu kadar güzel şarkıyı bu mu söylüyor?
Aynen kadın söylüyor.
Bu karı olmasın, bu resimdeki karı olmasın.
Olabilir.
Hasan nereye gitti lan?
Lan gel. Deminki çıktığımız yere.
Oğlum ben başlangıçtayım. Siz neredesiniz?
Geliyor mu? Geliyorum başlangıca.
Hayır anahtar buldum bir tane. Ne işime yarayacak ki bu?
Allah geliyor geliyor.
Gel gel. Gel.
Oğlum peşimde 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 peşimde.
Bak.
Gel anahtar. Ka ka o, kaçıncı oda?
Kaçın lan. Allah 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 Allah.
Kaçıncı oda? Gir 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 gir.
Geliyor.
Kaçıncı oda anahtarı? Kaçıncı oda anahtarı?
üç yazıyor.
Tamam gel.
Geliyor, dikkat edin.
Ama gitmesini beklememiz lazım biraz. Tamam hadi gelin.
Sağ tarafta oğlum, sağ tarafta. Soldan gideceğiz. Ortaya dikkat et, ortalarda geziyordu.
Gelin takip edin. Shift'e basmayın. Aa, çıkmaz sokak öbür taraftan.
Tamam.
Bu bizi burada sıkıştırsa bok yeriz var ya.
Zaten.
Uşak açtım öyle kurtul. Aha. Kalp atışı gelince kaçın.
Bak bak burada yaralı var. Yakala diyor.
Anahtarı buradan buldum.
Aa K üç buldum. Sen bunu mu diyordun?
Evet.
N- Nereye açacağız ki?
Tamam gel Efe.
Anahtar bulundu diyor.
Boş ver. Kapı var, kapı bir bir yerde.
Kalp atışı geliyor. Efe Hasan geri git.
Lan oğlum çıkmaz sokak.
Geliyor. Geliyor.
Gel gel gel.
Geliyor. Geliyor. Kalp atışı. Dikkat edin.
Takip edin.
Oğlum, kalp, oğlum kalp atışı geliyor bu arada. Dikkatli olun.
Oğlum bak şuradan gitmemiz lazım. Kadın oradaysa sıçtık. Burada değil.
Kalp atışı gelince kaç Hasan gitme.
Gel gel.
Kalp atışı geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Bir şey olmaz.
Öp. Hasan o tarafta.
Gel gel buradan gitmemiz lazım.
Ama orada işte o karı.
Kapı burada. Kapı şurada mıydı? Bir dakika.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Ha orada yok.
Aa, orada orada. Aa, geliyor.
Şuradan şuradan gel.
Gel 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 Sinan gel.
Hasan
Buradan gir buradan.
geliyor arkamızda.
Buradan gir. Gel gel.
Oğlum arkamızda.
Gel gel kapı burada kapı burada kapı burada.
Aç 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 aç.
Açtım açtım kapıyı açtım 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 gir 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 gir.
Girin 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 girin.
Kapıyı kapa kapıyı kapa. Ha yok gelmiyor. Oh.
Ne oluyor? Bir şey oldu.
Şu an hiçbir at anlamadım.
Başka yere girdik herhalde.
Ne oluyor? Aha.
Evet. Ya bu kapı bizi buradan buraya nasıl çıkarttı?
Kapı niye böyle bir yer açtı?
Aa geçilmiyor.
Hayır. Sana bir şey diyeyim mi? Normalde böyle değildi fazla.
Ay milyoner olmuş.
Aha burayı da hatırladım.
Oğlum ne? Kore fantezisi mi lan bu? Hı?
Yani Ko- Koreli yapan.
Ha Hasan'ın bizi buna sokacağını bilmem lazımdı. Adam ikide bir Kore filmi izliyor zaten.
Hayır. Kore filmlerini taktım bu aralar.
Belli oyunlara da takmışsın zaten de.
Hayır oğlum çok iyi.
A Aa, kız var. Kız var.
Allah.
Jump scare'miş. Çalgı çalıyordu git.
Oğlum biraz daha karsaydık lan.
Sitar mı çalıyordu o?
Ama
Konser dinliyorduk.
Çiftçiyle konuş diyor.
çiftçiyle konuş.
Çiftçi nerede?
Oğlum bir şey söyleyeceğim, bu yeni mi eklendi? Yok. Gel gel.
Burası güzelmiş lan. Burası güzelmiş.
Oğlum biraz birazdan mankenler mankenler olacak. Dikkat edin. Bir, yavaş yavaş oyun başlıyor.
Ne haber?
Yavaş yavaş başlıyor şu an.
Seni daha önce buralarda görmemiştim.
Nerede çiftçi? Gel gel eve gir eve gir.
Peki lütfen burada dikkatli ol kardeşim. Yakın zamanda şehre gitti ve o zamandan beri geri dönmedi.
Kardeş kardeşini gördük.
Burada daha ne kadar kalabileceğimi bilmiyorum. Konuşurken muhtemelen biri zaten izliyordur. <laughs>
Kimi bizi mi izliyormuş?
E, evet.
Oğlum
Viva oynayan bir bayan gördüyseniz zaten çok geç.
Ho ho ho. Hadi gidelim. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? İleride mankenler olacak Efe. Mankenler hareket edecek. Benden ayrılma sakın. Kopma benden, tamam mı? Duydun mu?
duymuyorum şu an.
Oğlum dümdüz mü gidiyoruz?
Gel lan oğlum. Shift'ini kullanma. Birazdan mankenlere hareket ettiğinde şey yapacaksın.
Yaratık gördüm.
Takip edeceksin. Mankenler şu an hareket etmiyor. Lan oğlum gitme bensiz diyorum.
Mağarayı keşfet diyor.
Gel. Gel gel gel. Mankenler birazdan hareket edecek o zaman. Uzak durun tamam mı?
Efe geldin mi?
Ha, epey arkamdayım.
Bak bunlardan uzak durun tamam mı?
Tamam.
Bak biri takip ederse götünüze girmesin. Bak şu hareket edecek.
A, geliyor. Ne yapıyoruz?
Kaçacaksın, değmemeye, değdirmemeye çalışacaksın.
Oo sen de yolun ortasına bıraktın gittin de.
Nereye?
Gel. Bak şu da ta- ıı, hareket ediyor. Şu şu bak.
A, gördüm. Hasan arkanda. Ay anasını, kovalama beni döverim ha.
Şu da hareket ediyor.
Hangisi?
Etmedi. Şu şuraya hareket edecek bak. Uzak durun da yani. Biri hareket edecek çünkü. Lan şerefsiz hareket etti.
Vay namussuz.
Senin çıranı.
Geçtim. Ha, kayda giriyorum dur.
Oğlum çok büyük. Çok büyük lan boyları. Gir.
Tam hadi kayıttayım ona göre.
Oğlum şunun tipe bak lan. Oğlum bu ne? Oğlum boyları üç metre lan bunun.
üç metreden fazla diyormuşum. <chuckles> Fazla da.
beş metre olabilir mi? Şu ellere bak lan, tırnaklara bak. Aynı tü a, a- aynı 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 T C kızlarının tırnaklarına benziyor.
Hasan sen önden git de. Hasan Hasan'ı önden alalım.
Ne kadar büyük. Oğlum bir şey diyeceğim. Hepsini büyük dedik de bu anasının nikahı kadar büyük. Tövbe tövbe. Şuna bak.
Hacı yürü, bakıp durma heykellere.
yüz metre.
Hareket edecek birisi göreceksin.
Oğlum şuraya bak lan. Kayaya.
Allah Allah hareket etti, hareket etti, hareket etti.
Ben gidiyorum kardeş. Siz burada kalın.
Ay anasını. Be beni takip etme, beni takip etme.
Kesinlikle Sinan'ı takip et.
<chuckles>
Hı.
Aha. Aha geldik.
Kapıyı bulduk mu sonunda?
Geldik. La çevirsene kolu.
Ha, sonunda kapıyı bulduk desene. Ya of!
Şimdi şimdi sıçtık.
Aa, abla, abla camdan bakıyor.
Gel gel. O abla, o abla birazdan başka bir yerine girecek de.
Heykeller var lan burada da. Naber lan? Naber lan?
O abla birazdan başka bir yerine girecek. Selamünaleyküm.
Naber?
O bize yemek bırakmışsa.
Bu buradan atlayacağız.
Kancaya bizi asmasın Efe. Ay anasını atladım.
Atlıyoruz. At, hazır mısınız beyler bayanlar? üç iki bir.
Ya atla gitsin.
Hazırız.
Vallahi yolu. Aa burada
Hasan
Hazır olmaz mıyız
kapı var.
burada bir şey kovalamayacak öyle değil mi?
dayı? Zinden hazırız.
Lan.
Lan oğlum Efe içime gir. Kim içime girdi oğlum? Amaç otelden kaç.
Otelde.
Niye otele girdik?
Hayır.
Niye kaçıyoruz?
Hayır ya. Hayır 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 hayır.
Ya oğlum çukurdan atladık otele gittik.
Odaları mı açın diyor?
O nasıl oluyor ya?
Ne diyor? Bir şey diyor.
Hayır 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 hayır. Hayır ya. E,
Bu ne ya? Jump scare çıktı.
Ya Hasan korkunç dediğin şey bu muydu ya?
Jump scare çıktı yani.
dur lan. Burası fazla korkunç değil bu otel.
Aa, evet beyler asansör var.
Selamünaleyküm. Bunların hepsi onun işi, işi adamım.
Her zamanki gibi asansöre biniyoruz.
Asansöre biniyoruz tabii. Hastanede değil ama bu sefer.
Dur dur. Onun kim olduğunu sorabilirsin. Ben de bilmiyorum. Tek bildiğim onun bir çeşit kötü varlık olduğu.
Asansördeki müzik fantezisi nedir?
Duyduğum bir Japon mitiyle ilgiliydi. Çok fazla hatırlamıyorum. Ancak seni istediği herhangi bir yere getirebileceğini biliyorum.
Bakıyorum bakıyorum sorun yok. Labirent nerede?
İçindeyiz şu an.
Oğlum labirentin içinde şu an. Allah.
Baştan şey yapsaydım ya.
Gel.
Hasan bir şey fırlamıyor burada öyle değil mi?
Aa. Oğlum ekran düşüyordu lan. Allah belanı vermiyor. O ne?
Hadi bir şey fırlamıyordu lan.
Lan o ne? Sinan da üstüne gidiyor salak gibi.
Evet.
Beyler kaçak.
İmdat imdat, arkamda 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 arkamda.
Koşmam bitti, koşmam bitti.
Ay.
Sinan.
Oğlum <laughs> ağlayacağım lan. Dümdüz gelin hadi. Deminki gibi. Efe gel.
Oğlum koşmasaydın tamamdı da. Hah buldum sizi.
Sola gidelim.
Beklersen sevineceğim. Hasan az bekle.
Canavar geldiğinde ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Uyarı veriyor bak.
Yavaş ol yavaş. Hı.
Hmm, buradan gidelim.
Oğlum şu an rastgele mi gidiyorsun anlamıyorum ben seni.
Oğlum arkadan geliyor. Şöylüyor çünkü.
Yok.
Koşmayın koşmayın koşmayın.
Gelmiyor. Bak şimdi önümüze ya da arkamıza çıkar. Dikkat edin. Çiftinizi hazır tutun. Aa, ışıklar sönüp sönüp duruyor. Buradan. Oğlum çok sessiz lan. Ses var. Hayır hala. Allah belanı. Arkamızdan geliyor.
Bu sessizlik hayra alamet değildir dedim. Efe nereye gidiyorsun Sinan, gel buraya. Allah belanı vermiyor. Yukarıdan geliyor, tavandan geliyor. Efe. Efe.
Ay anasını gördüm. Gördüm.
Efe. Shift'im bitmek üzere Efe. Efe.
Benim dediğim yere gelseydin.
Efe shift'im bitti Efe.
Senin Allah cezanı vermesin.
<laughs> Efe gel şuraya.
Aa gelmiyor.
Ay. Oh be sonunda. Ah. Shift'im bitmişti vallahi ödüm.
Geliyor, geliyor.
Ödüm.
Beni gördü, beni gördü, beni beni görme ya.
Bokuma karı. Efe tavana da ara, arada tavana da bak, tavana da çıkıyor şeyler. Gel gel.
Ya nereden buldun yine ya?
Efe kaybol Efe kaybolduk biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum.
Bu arada bu peşimden geliyor.
Oğlum Sinan'ın...
Gelsin.
O dur, Sinan'ın peşindeyse biz rahatız.
Gel gel buradan.
E ben ne yapacağım?
Uyarı. Sinan onun aha buldum buldum çıkış gel.
Burası mı? Hı.
Oh be sonunda.
Sonunda çıktık lan. Bu müzik neydi şimdi?
Velar. Bu kapılar her zaman onları açmam gerektiğini hissediyorum. Birinci bölümün sonu.
Ee, arkadaşlar ikinci bölümde korku maceramıza devam ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Şimdilik bölümümüzün sonuna geldik. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bu da hiç hiçbir şeydi. Korku birazdan başlayacak.